Selam Freddy Hey Bonnie Freddy yani gördün mü? Eee Samus han kostümünü giymiyor yine <laughs> Pff, Biliyorsun yani onu Evet. Herhalde karada bulacağız onu Sadece Freddy'nin maskesinin takıyor olması sorun Gördüğün gibi yani hiçbir yeri yok yani Neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela Güvenlik! Senin okunuşunu tekmelemeye geliyorum pislik herif Hıh Oh, siktir gözüm yandı. Bir saniye güvenliği mi gördün? Evet işte güvenlik orada ya. Hayır bu sadece Freddy. Hayır hayır yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun senin taramanı engelliyor. Oh yandım. bu. Oh. Eğer o Freddy ise neden gözümü ışık tutuyor lan anlasana işte. Belli ki onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Ah, senin o gözlerine uyuyacağım. Foxy, sakin ol. Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum. Anladın mı? Balon boy, bana destek çıkar mısın? Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun ava sokmak. Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen seni benim uçururum. Ee, o sadece bir oyuncak. Ah, ama bu kadarı yeter. Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz değil mi? Ha? Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var. Havalı. Bonnie senin beynini sikeceğim ama. Bir dakika ya. Ne oluyor la burada? Güvenliği arıyoruz. La güvenlik bu bu. Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yanıyor. Aa yok artık Freddy sensin. Hey nereye gidiyorsun? Sikerler. Neyi kafa karıştırıcı tam anlamadım. Aa Bonnie. Ya dur, bir dakika, saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Mangle, saat kaç? Eee, 5.59. 5.59 mu? Hı? İşte, güvenlik burada! Güvenlik, güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik, güvenlik mi? mi? Aman tanrım! Hayır, hayır! Ben Freddy'im ya! Ben Ben Freddy'im ah, ya! <laughs>